İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. A101'in 6 Şubat 2025 aktüel ürünleri çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim. İlk olarak dönen bambu sunum tablasıyla başlıyoruz. Kendi etrafında 360 derece dönebilme özelliğine sahiptir. Fiyatı 200 lira. Bambu kesme tahtası var. Üçlü arkadaşlar, boy boy, fiyatı 219 lira. Kristal kahvaltılık set geliyor. Çok güzel, şık bir ürün, 149 lira. Bir sonraki ürünümüz saklama kabı 25 lira. Buzdolabı organizeri geliyor. Evlerimizin olmazsa olmazı düzenleyici. Tane fiyatı 19,5 lira. Çok amaçlı saklama kabı 119 lira. Kapaklı cam kavanoz geliyor arkadaşlar. Tane fiyatı 10 lira. Metal kutu ve tepsi çeşitleri var. Fiyatı 35 lira. Renk seçenekleri ve desen çeşitleri mevcuttur. Dekotrend'den saklama kabı üçlü 39,5 lira. Saklama kabı yine üçlü bir set arkadaşlar 59,5 lira. Borosilikat tencere 2 litre 50 dereceden 300 dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı bir üründür. Gazlı ocaklarda kullanıma uygundur. Fiyatı 399 lira. Rakle'den desenli kupa ve mum seti 2 adet kupası bir tane de mumu var. Fiyatı 139 lira. Kalpli döküm kek kalıbı yanmaz ve yapışmaz 499 lira. Kek kalıbı ve fırın tepsisi çeşitleri tane fiyatı 189 lira arkadaşlar. Bu şekilde 5-6 tane çeşidi mevcuttur. Kelepçeli var, dikdörtgen var. Normal bir şekilde muffin kek kalıbı var arkadaşlar. Düşünenler bakabilir. Kızartma tenceresi geliyor. Fiyatı 399 lira. Dekorlu emaye kupa 139 lira. Sunum tepsisi ikili 59,5 lira. Desenli matara tane fiyatı 35 lira. Çocuk mama seti ikili kaşık ve çatalı var arkadaşlar 39,5 lira. Paşabahçe'den servis tabağı 149 lira. Borcam fırın tepsisi 329 lira. Derinliği oldukça fazla. Lavdan tedili rant saklama kabı 79,5 lira. Farklı desen seçenekleri vardır. Yine Teddy'den arkadaşlar kuplu bir bardak 49,5 lira. Teddy'nin kısa bardağı 49,5 lira. Farklı desen ve seçeneği var. Teddy ürünleri geliyor arkadaşlar. Kalpli, güzel, şirin ürünler. Desenli uzun bardak ise 59,5 lira. Yine kalpli bir bardak. Teddy'den round saklama kabı 49,5 lira. Kapaklı şişe geliyor 89,5 liraya. Çelik termos bardaklar geliyor 470 milim çift duvarlı termos 4 saate kadar ısı muhafaza ediyor. İç ve dış yüzeyi paslanmaz çeliktir. Renkleri var arkadaşlar.
Silikon servis gereçleri geliyor. Bulaşık makinesinde yıkanabilir ürünler. Spatula, fırça, kaşık ve çırpıcı. Tane fiyatı 79,5 lira. Borosilikattan French press ve kupa seti 129 lira. Büyük makyaj organizeri 149 lira. Bu da güzel bir organizer ürün. Patili dostlarımızı unutmuyoruz. Evcil hayvan katlanabilir çift kase geliyor 95 liraya. Kameralı akıllı evcil hayvan besleyicisi 2100 lira. Plastik top köpek oyuncağı dayanıklı bir plastiğe sahiptir 35 lira. Otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti 8999 lira. Otomatik su çeşmesi ve mama kabı kedilerin özellikle çok severek kullandığı bir çeşme 699 lira. Akıllı takip cihazı geliyor. Evcil hayvanlar, çocuklar, anahtar, çanta, cüzdan, araç, fotoğraf makinesi, bilgisayarın güvenliği için arkadaşlar takibini kolayca sağlayacağımız, nerede olacağını bildiğimiz bir ürün, su geçirmezdir. Fiyatı 399 lira, 2 yılda garantili. Fularlı kedi tasması 59,5 lira, ayarlanabilir. Evcil hayvan bakım seti 479 lira. Fare şekilli evcil hayvan oyuncağı üçlü 49,5 lira. Kedilerinizin dikkatini çekmek için eğlenceli sesli bir oyuncak. Kedilerinizin keyifle vakit geçirmesini istiyorsanız bu ürünü alabilirsiniz. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.